Sizlerle birlikte e, Artemis roket inşasına devam, devam ediyoruz. Arkadaşlar aslında ben e, e, geçenki videoda o animasyonun girdiği yere aslında o adamın sesini koyacaktım ama koymamışım herhalde. Bir de sonunda bir şeyler koyacaktım ama koymamışım onu da. Şimdi nerede kalmıştık arkadaşlar? Ha, bütçemiz bayağı bir artmış. Bu ne? O zaman itişi biraz arttıralım. Bu ne oğlum? İki gıdım in, itiş gücüyle. doksan yani. Ben bunu yapmak istiyorum. Yakıtı da arttır. Biraz yükü de arttır. yüz yirmi. yüz yirmi beş. kırk altı. Şu yıldızlı olan bu kalsın. Şimdi hemen test diyelim. Roketinizde hedefinize ulaşmak için yeterli yakıt yok. Yakıtını deneyin. Azaltmayı deneyin. Kütlesini arttırmayı deneyin. Bir dakika, ne dedi o? Diyor ki roketiniz delta V değeri düşük. Bu hedefimize ulaşamayacağımız anlamına gelir. Yakıt ve itme kuvvetini arttırmayı veya kuvvet, roketin kütlesini azaltmayı deneyin. Hmm, bu bayağı bir fazla. Doğru söylüyorlar. Ben bütçe fazla diye bayağı bir yani şey oldu yani. Şunu yapalım. Ee, itme gücünü arttırın diyordu. Hı. Yakıtı da arttırdık. Şimdi test diyelim. Tekrardan test diyoruz. Roketinizi üst aşama yük sınıfı düşük. Daha yüksek bir yük sınıfına ait bir üst aşama seçmeyi deneyin. Ha diyor ki bir dakika. Şunu ikinci seviye seçersek. Uçtu. Oldu. Başardık. Şimdi yine mi bunu inşa edeceğiz? Yeter artık be.
Hı, eğitmenle yine baş başayız.
Üç aşama bina hangarına hoş geldiniz. Burada üç aşamayı istediğiniz gibi yeniden tasarlayabilirsiniz. Aa, yalnızca mavi noktalarla işaretlenmiş alan içinde inşa edebilirsiniz. İşiniz bittiğinde yapınızı onaylamak için bana geri dönün.
Arkadaşlar şeyi duyduk. Bir dakika. Şimdi buradan ne alacağız? Öncelikle birbirlerini yap tutmaları için bal veya slime alalım. Yani ikisini de alalım. Hmm. Bunu koyduk. Ee, bakalım boya oluyor mu? Sarı boya. Boyanmıyor mu bu? Neyse boyanmasın, ne yapalım. O zaman şu betonu alıyoruz. Tamam mı? Başlıyor. Bu sefer bir dakika. Önceki videoda yeşil yapamamıştım zaten o gövdeyi. Şimdi ben yeşil yapmak istiyorum. Şunu alalım, şunu alalım. Şunlardan da alalım. Garip gözükecek ama bir şey yapmak istiyorum. Şunu al. Hoppa. Bu böyle gözüksün. Oğlum bir dakika. Hoppa. Bu da oldu. Tamamdır. Şimdi önceki videoya nazaran bu videonun daha güzel olacağını düşünüyorum. Bu bölümde zaten Ay'a kargo göndereceğiz herhalde, öyle bir şey. Bu ne oğlum, hiçbir şey gözükmüyor. Heh, tamam. Sınıra geldik. Şuraya bir tane şundan koy. Şundan koy. Heh, aydınlandı. Şimdi ilk önce buranın bir içini yapalım. Hı. Bir kere daha ilerlersek dışarı çıkmış olacak. Bir dakika, ilk önce dışarısını yapalım. Şunları ilk önce bir kıralım. Şu zaten merdivenleri böyle koymalarından nefret ediyorum. Bunların yerine başka bir şey koyacağım ama onu, onu bulalım hemen. Ne koyacağım bulayım. Mıknatıs taşı. Netherite blok. Yok, öyle bir şeyler koymak istemiyorum. Ee, ne koysam ne koysam. Ucuna deniz feneri koyacağız.
O taraflara ne koysak? Bu ne? Şalter kabuğu. Bunu herhalde koyamıyoruz. Ee... Heh. Bunu neyin yerine koysak? Bunun yerine koyalım. O zaman çit koyalım oraya. Çit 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 çit. Çam çit. Çam çit ne lan? Bunu koyalım. Şunu da at. Hoppa. Submarima. Submarima. Latin sihirli lambayı ben sattım gittim kendime bir saat aldım. Submarima. Vitu vitu vitu. Yoksun kalbi yaksan.
Yoksun bu kalbi yaksan, sönmez kor gibi zalim.
Oğlum bu ne? Kır şunu. Kır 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 kır. Bu ne be? Bu sefer ee, önceki videoda hani ben direkt hepsini kırıp yapmıştım ya. Bu sefer öyle yapsam bilmiyorum. Çünkü artık yani uğraşmak istemiyorum, anladın mı yani? Zor geliyor artık, üşeniyorum, yaşlandım galiba. Şöyle zevkli bir şey yapmak istiyorsak öncelikle şöyle yapacağız. Hepsini direkt yeşil yapmayacağız. Şu arada azıcık bakır olacak. Bakır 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 o. Bakır o bakır o şakır o. Kesik bakır mumlu kesik bakır. Aradaki fark ne? O da Minecraft'ta kalsın. Değil mi?
Hoppa. Şimdi işini ben geçen kemir yap kemik yapmıştım. Şimdi şey yapacağım. Demir yapacağım. Demir daha mantıklıdır bence. Oh, şimdi demir ya. Bir dakika, buraları bir hızlandıralım be. Bu ne? Yavaş yavaş. Şimdi geldik. Bayağı hiç, hiç, simetrik, hiç simetrik değil. Şuraları bir düzeltelim. İçini beraber yapalım dedik. De, e, istedim. Şuraları şey yapalım. Yeni video attı ya. Neyse. Şimdi buranın içini demirle şey yapacağım demiştim. O e, slime'la şeyi aslında boş boşuna almışım. Çünkü onlar hiçbir işime yaramadı. Onları yani hiçbir işime yaramadı değil de ben kullanmak istemedim. Sabahtan uğraşıyorum yemin ederim. Yeşil yaptım istediğim gibi. Zaten siz oraları hızlı hızlı bile olsa izlediniz. Yani video yarım saat oldu şu an. Editle birlikte zaten. E, oraları hızlandıracağız zaten. Allah kahretmesin ya. Ne işmiş bu be? Sabahtandır uğraşıyorum.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Hızlı hızlı dolduralım buraları hemen. Ee, şimdi doldur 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 doldur. Buraları aslında kemik de yapacaktım yine dedim ki ama şimdi öbür videoda da kemik kullandığım için, kemik bloğundan kullandığım için bu sefer dedim ki demir yapayım. Hem daha sağlam olur. Hem de ee, biraz daha kaliteli bir şey olur. Yani madem yapacağız kaliteli yapalım. Zaten ben bu bütçe sorunsalını derslerden öğrenmiş olmasaydım, yani bu oyunda verilen derslerden öğrenmiş olmasaydım, ben ilk yaptığımda, ilk bu oyunu oynadığımda, o bu bitti bu arada. Yine yılbaşı ağacı gibi bir şey oldu ama yine güzel oldu. Bu sefer bir şeyler ekledim, yani o kadar da kötü olmadı. Ama daha işim bitmedi. Şöyle yapalım. Şundan alalım. Birazcık şunları, şu taraflarını sadece bunlarla kaplamak istiyorum. Çünkü ee, kendi belli etsin istiyorum. Evet bitti. Şimdi deniz fenerini alıyoruz. Deniz fenerini de şöyle yapacağız. Şu ucunun arkasına ben bir tane ekstradan koyuyorum. Oraya bu sefer deniz feneri işaret ışığı. Bu ne? Işık yayıyor mu? Yaymıyor ama deniz feneri inşallah ışık yayıyordur. End kristalini koyamıyoruz zaten. Oğlum deniz feneri nerede? Deniz feneri nerede? Az önce almıştım ben ha. Bu değil ya bu. Bir şey söyleyeyim mi? Şunu alayım. Ya da bunun mavisi daha iyidir. Şunu koy. Hem buradan duman da çıkmayacak mı? Bakın böyle daha iyi oldu bence, bakın. Şimdi ışık taşını koyalım. Ya da şunlardan koyalım. Altına şunlardan. Ya da bu fazla büyük. Şey yapalım. Şunlardan. Hop. Bir dakika, bunu zaten kırmıştım ya. Oh. Resmen saçmalık yapıyorum.
Hı, birincisi yandı. İkincisi de yandı. Koyduk, bu da yandı. Heh, hepsi yandı. Tamam, gerçekten yılbaşı ağacına benzedi şimdi. Şimdi bu adama gidelim. Konuş.
Bravo! Üst aşamadan memnun musunuz?
Hallettim. Oo. Bu sefer ev so bir şey. Tekrardan boyayacağız. Biz bu işin bir ustası falan mı oluruz be? Ne oluruz, bir şeyler yaparız herhalde. Tekrar konuşalım eğitmenle.
Şimdi roketi boyama zamanı. Size bir sprey boyayabileceğim vereceğim. Spreyin rengini ve ölçeğini envanter eşyalarınızı değiştirebilirsiniz. İşiniz bitirdi roketinizi.
Of, boş boş konuşma be. Şimdi bu sefer sarı yapmak istiyorum bugün. Şunu en büyüğü. Sizin iki tane değil mi? Aa doğru. O zaman bir tanesini sarı, iki tane o yandaki iki tanesini sarı yapalım. O kadar da zevksiz değiliz. Yandaki iki tanesini sarı yapalım. Ortadakini de şey yapalım. Mavi. Bayağı iyi olur bence. Zaten geçen bölüm yeşil yapamadım diye ucunu yeşil yapmıştım. Şimdi mavi ile sarı yapacağım. Geçen bölüm ucu da kırmızı yapmıştım zaten. Öyle öyle ilerliyoruz. Bam. Esma, Esma burada bakın. Bir dakika, facecam açacağım. Bakın Esma burada. Bana ne yapıyorsun yazdı az önce. Videodayım. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ya niye hızlı gidemiyorum ya? Hı, eğitmen orada. Gördüm seni eğitmen. Bak lan bana.
Vay canına, muhteşem görünüyor. Gitmeye hazır mısınız?
Hallettim. Neyse.
Evet, Artemis'i hepimiz biliyoruz. Artemis, Bay Müslim'de çalıştığı muhteşem bir yer. Uzay gökbilimciliğinin okulu gibi bir şey. Profesörler, nice astronotlar da orada. Ve bugün söylentiye göre Bay Müslim'in yaptığı roket Ay'a bir kargo bırakacakmış.
Bugün her şey kargo için uygun. Evet, bu da Bay Muhsin yaptı. Kargo aracı, yani roket. Kendisi boyadı, ucunu yükünü kendisi yaptı. Yıllar günlerce uğraştı. Yıllar de günlerce uğraştı. Şimdi roketimizin tekrardan altı ateşleniyor. Bu roket çok güçlü bir roket. Bütçeyi sağlam tutmuşlar demek ki. Roket havalanmaya başladı. Altı alevlendi. Evet, gidiyor, görüyor musunuz? Bay Muhsin bıraktı. İmzalar hala üstünde duruyor. Ve ayda aya kargo bırakma işi Bay Muhsin başarılı şeylerden biri. Daha neler neler göreceğiz.
Geldik. Eğitmen.
Harika, her şeye değindik. <clears throat> Roket programımıza dair her şeyi öğrendiniz. Uzay aracımızla iletişim kurmak için bu yüzü uydu fırlattık. Bir iniş noktasını kontrol etmek için Ay'a bir uzay aracı gönderdik. Nihayet insanları Ay'a göndermeye hazırız. <laughs> İnsanları uzaya göndermek kargo fırlatmaktan farklıdır. Astronotlarımıza su, hava, yiyecek ve atıklardan kurtulmanın bir yolunu sağladığımızdan emin olmak için bize yaşam destek ünitesine benzer bir şeyler lazım. <laughs> Bu malzemeler ağırdır. Bu yüzden roketin daha fazla güç ve yakıta sahip olduğuna emin olmalıyız. <laughs> Ayrıca roketi belirli bir açıyla fırlatmamız gerekiyor. Böylece acil bir dur- durumda astronotlar güvenli bir şekilde uçuşu, uçuşu yarıda kesebiliyor. Hazırsanız araç montaj binasına gidip insanları ayın üzerine yüzeyine geri götürecek bir roket üzerinde çalışmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar. Bu seferki bütçemiz yüz doksan dolar. Herhalde dolardır, bilmiyorum. Ama bu bir sonraki videonun konusu çünkü arkadaşlar e, bu sefer astronotları Ay'a göndereceğiz. Önce e, direkt roketi gönderdik. Yani roketi uzaya çıkarttık. Sonra Ay'a bir kargo bıraktık. Ay'a kargo bıraktık. Şimdi bu sefer insanları Ay'a çıkartacağız. Ama bu bir sonraki videoda. Hepinize görüşürüz. Bu seriyi sevdiyseniz baya bir like patlaması atmayı düşün. Baya bir like atın. Instagram'da da beni takip etmeyi unutmayın. Hadi benim de ünlü filistini yapın be. Hallişko gibi ben de ünlü olayım. Hallişko'yu çok severim bu arada. Çok seviyorum. Çok iyi. Ayşe ablayı da seviyorum. Fanınızım. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bye bye.